Bugün sakız gibi kıvamıyla herkesin çok sevdiği yalancı tavuk göğsünün Antep fıstıklısını yapıyoruz. 125 gram tereyağını eriterek başlayalım. Ardından 1 su bardağı un da ekleyip iyice kavuralım. Un ve tereyağı kıvam alıp kaynamaya başladıktan sonra 1 litre sütü de ilave edip hiç bırakmadan çırpalım. 1 su bardağı şeker eklediğimiz muhallebi karışımını çırpmaya devam edelim. Dibi çok çabuk tutabileceği için karıştırmayı bırakmamalıyız. Kıvamı yoğunlaşıp kaynamaya başlayan tavuk göğsümüzün altını iyice kısıp 2 dakika daha çırpalım. Tavuk göğsümüzün kıvamını küçük bir testle ölçelim. Eğer 5 saniye boyunca dağılmadan akmaya devam ederse artık olmuş demektir. Kıvamı oldukça iyi. Şimdi bir paket vanilya ve 1 yemek kaşığı Antep fıstığı kremasını da ekleyip çırpıcı ile çırpalım. Yaklaşık 4-5 dakika boyunca durmadan çırpalım. Çırpma işlemini işte bu baloncukları görünceye kadar sürdürelim. Tabanını hafifçe ıslattığımız borcama tatlımızı döküp iki elimizle sallayarak üzerine eşitleyelim. Tatlımız oda sıcaklığına gelince üzerini streçleyip buzdolabında 2-3 saat dinlenmeye bırakalım. Tavuk göğsünü ister rulo şeklinde isterseniz de kare dilimler halinde servis yapabilirsiniz. Bu tarz tariflerden haberdar olmak için videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.